Merhabalar sevgili Gıynık izleyicileri. Yayınımızda Öğrenci Yurtlar Birliği Yönetim Kurulu üyesi Ekrem Sonşen bizlerle birlikte. Hoş geldiniz öncelikle. Ekrem Bey, sesimi alabiliyor musunuz? Yayındayız.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Öğrenciler uçakların kısıtlamalarının kalkmasıyla birlikte gelmeye başladılar yavaş yavaş. Karantinaya alınıyorlar. Öncelikle bu kısıtlamaların kalkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ekrem Bey.
Ceren Hanım, sesimi duyabiliyor musunuz?
Evet, şu an sesinizi duyabiliyorum. Uçuşların kısıtlamalarının kalkmasıyla ilgili bir sorum olmuştu. Tekrardan yöneltiyorum sizlere.
Evet, şöyle söyleyeyim, tekrardan iyi yayınlar diliyorum. Geçtiğimiz günlerde Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu karar neticesinde uçuşların kısıtlaması kalktı. Tabii bu kısıtlama daha çok öğrencilerin adaya gelişini sağlamak amacıyla yapılmış bir çalışma. Bu çalışma neticesinde yaklaşık bir yıldır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hasret kalan öğrencilerimiz yavaş yavaş gelmeye başlayacaklar. Bu kapsamda Türk Hava Yolları, Pegasus bir çalışma yapıp uçuş sayılarını artırarak önümüzdeki günlerde 8 Mart tarihinde Türk Hava Yolları ve Anadolu Jet'in Adana, Ankara ve İstanbul Sabiha Gökçen ve İstanbul Yeni Havalimanı olmak üzere ek seferleri öğrencilerimiz için başlayacaktır.
Peki, bu uçuş bilet fiyatlarına da değinelim istiyorum. Öğrenciler şu an bu miktarları karşılayabilecek düzeydeler mi? Uçak bilet fiyatları şu an nasıl?
Şöyle bir durum var. Şöyle belirtmek gerekirse uçak bilet fiyatlarıyla ilgili gerek bakanlık gerekse bizler Türk Hava Yolları, Anadolu Jet'le ve diğer uçak firması Pegasus'la birkaç görüşmemiz oldu. Onlardan aldığımız neticede de uçak bilet fiyatlarının uygun olabileceği şekilde satışa sunulacağı söylenildi ve uçak biletlerini öğrenciye yönelik olarak satışa sunacaklar. Umuyoruz ki bu söylemlerinde kararlı bir şekilde hareket ederler. Aksi takdirde öğrencilerimizin gelmesinde zorluk çıkar. Yaklaşık 5-6 aydır Anadolu Jet gelmiyordu. Anadolu Jet Öğrencilerde öğrenci indirimleri vesaireler sunuyordu. Şimdi aldığımız haberde Anadolu Jet'te Ankara ve Adana, İstanbul'dan uçuşlara başlayacağını söylediler. Dolayısıyla da daha iyi bir şekilde, daha iyi bir fiyat politikasında hem Türk Hava Yolları, Anadolu Jet'in hem de Pegasus'un öğrencilere iyi hizmet verebileceğini düşünmekteyiz. Yani bu bizim için çok önemli. Öğrencinin gelebilmesi için uçak bilet fiyatlarının çok yüksek olmaması gerekmekte ki gelecek öğrencilerimiz hem daha fazla sayıya ulaşılsın hem de konaklamalarında ve karantina merkezlerinde rahat bir şekilde yaşamlarını sürdürebilsinler.
Eski Öğrenci Birliği Başkanısınız aynı zamanda. Öğrencilerle hala iletişiminiz devam ediyor mu? Şu an bir takım öğrenciler gelmeye başladılar. 3000'e yakın öğrencilerin geldiğini açıklamıştı Milli Eğitim Bakanımız. Karantinadalar şu an. Size ulaştı mı öğrenciler? Durumları nasıl? Karantina koşulları nasıl?
Şimdi şöyle bilgi vereyim. Öğrenci konseyleri var üniversitelerde. Ben de bir eski öğrenci konseyi başkanıyım aynı zamanda. Biz Kıbrıs Türk Öğrenci Yurtları Birliği olarak öğrenci birlikleriyle, öğrenci konseyleriyle sürekli iletişim halindeyiz. Onların yurtlardaki yapmış oldukları konaklamalar olsun, diğer hizmetleriyle ilgili her türlü sorularına yanıt veriyoruz. Şu an mevcut uçuşlarla öğrencilerimiz gelmeye başladılar. Bu uçuşlarımız şu an için iki sefer var. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda uçuşlar artacak. Şu an yaklaşık günde 100-120 civarında öğrenci adaya geliyor. Söylediğiniz sayı 3000 olmasa bile 2500 civarlarında bir öğrenci geldi. Öyle belirteyim. Öğrencilerimizin konaklamaları şu an 5 yıldızlı otellerde veya ona yakın kalitede hizmet veren oteller ve 5 yıldızlı otel konseptinde olan öğrenci yurtlarımız karantina merkezi olarak Gazi Mağusa'da, Lefkoşa'da, Girne'de ve Lefke'de öğrencilerimiz 3 öğün sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve akşam yemeklerini yine yurtlarımızın kendi restoranlarından veya diğer şirketlerin tedariğiyle 3 öğün yemeklerini ücretsiz olarak alıyorlar. Konaklamaları devlet tarafından karşılanıyor, yemekleri devlet tarafından karşılanıyor. Bu şekilde bir çalışma başlamış durumda. Şu an için sıkıntılı bir durum yok. Gayet iyi bir şekilde gelmeye başladılar. Tabii bu artış 8 Mart'tan sonra daha fazla olacak. Derslerimiz, üniversitenin yapmış olduğu bazı açıklamalar var. 1 Nisan'da yüz yüze eğitime yavaş yavaş geçebilecekleri yönünde. Ancak bu açıklamalardan da pek öğrencilerimiz İyi bir net cevap alamadılar. Tam olarak ne olmak istediğini anlayamayan öğrencilerimiz var. Bizlere bununla ilgili soru geliyor sürekli. Üniversiteler açıklama yaptılar ama ne derece, hangi fakülteler vesaireler tam anlaşılmış değil. Biraz bu algıyı yıkmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da şu an için sıkıntılı bir durum yok. Ama 8 Mart'tan sonra yoğunluk daha fazla olacak. Dolayısıyla öğrencilerimizin uçaklarında, uçaktan indikten sonra pasaport kontrolünden, ulaşımlarından, gelecekleri karantina merkezlerine kadar çok iyi bir şekilde organizasyon yapmamız lazım. Bunu tabii Maliye Bakanlığı güzel bir şekilde karantina merkezlerini kendisi karşılıyor. Yine Milli Eğitim Bakanlığı öğrencilerin gelmesiyle ilgili programlarda destek oluyor. Aynı şekilde üniversitelerimizde hata yapmamamız lazım. Küçük bir hata bütün her şeyi tekrardan en başa döndürür. Bu vesileyle aşılanma çalışmalarının hızlı bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Ve yüksek öğretimde aşılanma çalışmalarına da bir an önce başlamamız lazım. Öncesinde söylediğim gibi şu an için problemli bir durum yok. Koordinemizin biraz daha iyi olması lazım. Koordinemizi daha iyi sağlarsak öğrencilerimiz rahat bir şekilde adaya ulaşarak kısmet olursa eğitimlerine başlayacaklar.
Aşı çalışmaları ile ilgili size bir bilgilendirme yapıldı mı peki? Hem hocaların ve üniversite personelinin aşılanması ile ilgili hem de yurtlarda birebir öğrencilerle siz temas halinde olacaksınız. Yurt işletmecileri ve yurt personeli. Sizlere öncelik verilecek mi bu noktada?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz gerek Milli Eğitim Bakanlığı'na gerek üniversitelerimizin rektörlerine şu şekilde söyledik. Yurtlarda kalan öğrencilerimiz veya gelecek öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz ve yurt personellerinin de aşı programında olması gerektiğini belirttik. Dolayısıyla hızlı bir şekilde aşılanmanın o programı alınarak sağlık çalışanları, işte basın, bu arkadaşlarımızın aşılanmasından sonra akabinde de yüksek öğretime hizmet veren yurtlar, yurt personelleri vesairenin aşılama programına dahil olması ve Mart ayı içerisinde bunun hızlı bir şekilde tamamlanıp artık bu kampüslerde öğrencilerin rahat yaşayabilmesi için programlanmasının iyi bir şekilde olması gerektiğini söyledik. Ancak şu ana kadar tabii bir çalışma başlatıldığını söylediler ama herhalde aşı bekleniyor diye biliyorum. Şu an beklemedeyiz.
Peki bu dönem içerisinde Yurtlar Birliği olarak bir uzlaşıya vardınız. Öğrencilere aylık ödeme imkanı tanıdınız. Pandemi dolayısıyla zorluk yaşayan, maddi imkanları kısıtlı olan öğrenciler için bir de %30 indirime gidildiğini duyurdunuz tüm yurtların. Peki yurtlara talep noktasında nasıl, nerelerdeyiz? Yurtlar şu an yeterli verimi alabiliyorlar mı?
Ekrem Bey, internetinizde küçük bir aksaklık oldu. Sesimi alamadıysanız tekrar edeyim dilerseniz. Şu an bizler sizleri duyamıyoruz maalesef. İzleyicilerimiz de duyamıyor. Küçük bir donma problemi yaşıyor. Ekrem Bey bizlerle birlikte olacaktır birazdan diye umut ediyorum. Ancak ben Ekrem Bey'in söylediklerinden şu an sanıyorum interneti iyi. Yok, interneti maalesef gitmiş. Bağlantımızı sağlayamadık. O zaman ben yayınımıza şimdilik veda ediyorum. Teknik bilgileri düzelttikten sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız diyorum sevgili izleyenler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ekrem Bey tekrar yayınımızda galiba. Bir saniye. Ekrem Bey, şu an bizi duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum. Bir hat kopukluğu oldu sanırsam.
Evet, küçük bir internet sıkıntısı yaşadık. Teknik bir problem yaşadık. Size en son olarak yurtların şu an yeterli verimi alıp alamadığını sormuştum. Sesimi alamadıysanız tekrar edeyim sorumu. Ve sanıyorum yine bir internet sıkıntısı yaşıyoruz. Ekrem Bey, şu an bizi duyabiliyor musunuz?
Ceren Hanım, duyuyor musunuz sesimi?
Evet, biz sizin sesinizi şu an duyabiliyoruz Ekrem Bey. Ama yeniden bağlantı sorunu yaşadık. Bir dahaki sefere görüşmek üzere diyelim tekrardan sevgili izleyenler. Hoşça kalın.